Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kadınlar polis olmalı mı? Bu konu internette son zamanlarda tartışılan bir konu. Herhalde en son bir polis videosu vardı İstanbul'da, bir kadın trafik polisi bir olaya müdahale etmiyordu. Hatta yorumunu ben kendim yaptım. Oradan sonra bayağı çıkan bir şey. Twitter'da orada burada gördüm kadınlar polis olmasın diyen insanlar var. Ben de tabii yıllarca kadın polislerle yan yana görev yapmış birisi olarak ve tabii bugün Dünya Kadınlar Günü ki Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Onun üzerine bu konuya değinmek istedim. Şimdi kadınlar polis olur mu? Ya da kadından polis olur mu? Ee, bu konuya, bu soruya cevap vermek istiyorum. Tereddütsüz evet. Tabii olur arkadaşlar. İnanılmaz etkililer. Polislik her zaman aksiyon, çatışma, işte e, bilmem kavga falan değil. Bunlar aslında polisliğin küçük bir yanı. Polisliğin en büyük yanı arkadaşlar insanların sorunlarını çözüp onlara hakimlik ya da hakemlik yapmaktır. Bu gerçekten polislik bu. Yani birçok polis silahını kılıfından bile çıkartmıyor. Ama filmlerde gördüğümüz gibi oraya buraya bakıyoruz. Polisler sürekli çatışıyor akşama kadar. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Amerika'da bile böyle bir şey yok. Ki Amerika'da en fazla polis, çatışan polisler Amerika'da değil mi? Orada bile böyle değil. Şimdi ben size birkaç tane örnek vereceğim kendi e, devriyelerimden, kendi tecrübem, tecrübemden kadın polislerle ilgili. İyileri de var, kötüleri de var her yerde olduğu gibi. İlk olarak şunu söylemek istiyorum. Her şey aksiyon değil dedik. Düşünsenize arkadaşlar, bir çocuk mağdur var. Ya da bir kadın tecavüze uğramış. Ya da aile içi bir kavgaya gidiyorsun. Karı koca kavga etmiş, koca karısını dövmüş. Ki yıl iki bin yirmi dört karılar da kocalarını dövüyor artık da. Neyse, genelde yine erkekler kadınlara doğru. Şiddet oranı kadınlara daha fazla halen. O gibi durumlarda o mağdurlar kadın, bir kadın polise kendisini daha yakın hissediyor. Hatta bir kadına genel olarak kendisini daha yakın hissediyor. O olay yerine, ben defalarca gittiğim olay yerleridir bunlar. Bir kadın polisle beraber gittiğim zaman o kadın polis o çocuğu alıp konuştuğu zaman benim konuşmamdan çok daha farklı konuşuyor. Benden çok daha etkiliydi. Bir kadın tecavüze uğramış. Ben bazı yani bu soruşturmaları yaparken bazı çok hassas sorular sormak zorundasın. Kadın, öteki işte mağdur kadın kendisini o kadar rahat hissetmiyor bir erkekle konuşurken. Bu Amerika'da bile dahil. Hele hele bizim Türkiye kültüründe ya da Türkiye gibi ülkelerin kültüründe çok daha berbat değil mi? O yüzden orada kadın polis gidip o kadın mağdurla konuştuğu zaman çok daha fazla bilgi, çok daha etkili bir şekilde soruşturabiliyor o konuyu. Aile içi kavgaya gidiyorsun. İlk yapacağımız şey ayırmaktır değil mi? Koca burada, kadın burada. Yan yana konuşturmuyoruz yani. Kurallardan bir tanesi budur.
E şimdi kadın benle konuştuğu zaman biraz daha belki rahatsız olabilir. Ki oluyorlar bazen. Genelde bilgileri soruyoruz, sorduğumuz sorulara cevap veriyorlar ama biraz daha e, rahat değiller erkeğe, e, kadın polise göre. Bir kadın polis geliyor, alıyor kadını köşeye çekiyor, ne oldu anlat falan diyor. O kadın, kadın polise çok daha rahat anlatabiliyor bazı konuları. O yüzden kadınlar bu konularda çok daha etkili. O yüzden polislikte, yani soruşturmalarda çok daha etkili bu konularda. Onun üzerine arkadaşlar bir olay yerine gidiyorsun. Bir tane adam var kafayı yemiş. Ben gidiyorum. E, o adam benle ya da erkek bir polisle çok daha fazla agresif oluyor. İki tane e, horozu aynı kümese koyduğun zaman horozlar kafa kafaya gelir ya, böyle bir muhabbet. Ama bir kadın polis yanımda olduğu zaman hey gel konuşalım falan dediği zaman bu erkek kendisini daha az tehditte hissediyor kadınla. Anlıyor musun? Çünkü iki tane horoz muhabbeti olmuyor orada. Ondan dolayı kadın polislerin böyle kafayı yemiş bir zanlı suçlu, yani bizle kavga etmeye hazır bir suçluyu yatıştırdığını çok gördüm arkadaşlar. Ben olsam bir iki şey söyleyeceğim, gel lan buraya falan, dön arkanı falan deyip kavga çıkacak. Tamam, belki vuracağız adamı. Belki o bizi vuracak. Belki kötü bir kavga olacak. Biz hastaneye gideceğiz, o gidecek, bilmiyorum. Ama kadın o konuyu genelde yatıştırabilen, yani kadın polisler yatıştırabildiklerini gördüm ben. Bunlar inanılmaz etkili. Aynı zamanda şunun hakkında konuşalım arkadaşlar. Bir kişiyi, bir kadın, kadını arama muhabbeti. Evet, Amerika'da biz erkek polisler de kadını arıyoruz. Çünkü her zaman kadın polisi beklesek o işimiz var değil mi? Biz yüzeysel arıyoruz. Ceplerine bakıyoruz. Silah falan var mı? Hani bir uyuşturucu falan var mı? Böyle yüzeysel bakıyoruz. Ama detaylı aramalarda biz yapmıyoruz onu. O zaman işte hapse götürüyoruz, nezarete. Kadın polis geliyor, yardım ediyor. Ya da nezarette çalışan gardiyanlar var ya, kadın gardiyanlar. Onlar yardım ediyor. Evet, polislikte arkadaşlar bu bir gerçek var. Yani bir gerçek var. Kavga etmek, çatışmalara girmek, bayağı stresli, aksiyonlu sahneler var, onlarla karşılaşmak. Evet, biyolojik olarak baktığımız zaman, anatomi olarak baktığımız zaman genel anlamda kadınlar erkeklerden daha zayıf fiziki olarak. O yüzden bunların konuşma stili daha iyi bizden. Çünkü burası zayıf olduğu zaman hani biz erkekler belki burayı geliştirmek zorunda değiliz. Kavgamızı ederiz. Ama kadınlar her kavga etme lüksleri her zaman olmadığı için konuşma konusunda çok daha etkililer. Ama onu bir yana bırakalım. Arkadaşlar bu aslında e, doğru, zayıflık falan var kadınlarda erkeklere göre ama çok zayıf erkekler de var. Onu bir yana bırakalım. Mental kuvvet. Benim tecrübe ettiğim bu. Benim şahsen birkaç tane kavgaya girdiğim var. İki erkek polisiz biz. Birisiyle kavga ediyoruz. O erkek polisin berbat iş yaptığını gördüm.
Benim girdiğim bazı kavgalar var. Hatta isimlerini vermeyeyim. İki tane polis var. Kadın polis. Beraber çalıştım eski. Yemin ederim her türlü olay, olay yerine onlarla gitmek isterim. Bir çete bizde çatışacak mı? O kadını yanımda isterdim. Hem iyi atıcıydı. Onu bırak, mental kuvveti. Kız kız psikopattı. Yani her türlü kavgaya girmeye hazırdı. Hiç unutmam, bir ara bir tane adamla kavga ediyoruz. Büyük bir adam. Ben, benim boyum bir doksan, adam benden uzundu. Benden daha büyüktü. Kavga ediyoruz. Şu, şunu ben gözlemledim arkadaşlar. Kavga esnasında bu kız adamın kafasını yere eğmiş çünkü ben üzerindeydim. Kafasını kafasını dizliyordu. Ve bayağı da etkili etkili vuruyordu yani. Anladın mı? Yürek vardı, kavga ediyordu. Fiziki olarak zayıf olabilirsin ama mental kuvvette kavga varsa senin de eğitimin var. Sen de tetik biliyorsun arkadaşlar, bir kilo, bir buçuk kilo değil mi? Ama aslında o kadar güç istemiyor. Mental kuvvetin varsa çok etkili olabiliyorsun kavgalarda bile. Öteki konularda zaten konuştuk, onlar bayağı etkili. Ama kavgalarda bile inanılmaz etkili oluyorsun. O yüzden yani kadınlardan polis olunur mu? Arkadaşlar, bir insan kadınlar polis olmamalı diyorsa o arkadaş lütfen ufkunu biraz aç. Biz dışarıda, dışarıda kimler var? Bir kadınlar var, erkekler var. Ha, yıl iki bin yirmi dört, ortada olanlar da var. Onu geç. Anlıyorsunuz ne demek istediğimi. Bir erkek polis sadece dışarı çıksa, herkesi kendisi, yani kadını da erkeği de kendisi kontrol etmeye çalışsa ne kadar etkili olabiliriz? Erkek polislerin çok güçlü, iyi olduğu yanlar var ve zayıf olduğu yanlar var. Kadınlar da aynen öyle. Biz beraber güçlüyüz. Beraber işimizi yaptığımız zaman çok daha etkili olabiliyoruz insanlara. Çünkü ka-, polislerin görevi insanlara hizmettir. Egomuzu tatmin etmek değil. İnsanlara en iyi hizmeti nasıl yaparız? Güçlerimizi birleştirerek. Kadınlarla da karşı karşıya geliyoruz, erkeklerle de karşı karşıya geliyoruz. O ne demektir? Demek ki bizim gücümüzde, hem teşkilatımızda hem kadın hem erkek olup beraber bu sorunlara, e, bir müdahale etmektir. Sizler neler düşünüyorsunuz? Sizce kadınlar polis olmalı mı? Neden? Cevabınız neyse yorum olarak yazın. Şurayı ekleyeceğim. Özel kuvvetler konusuna gelince bu askeri olur. Yani polis SWAT'ına kadar da geliyorum ben buna. Ama polis SWAT biraz daha az et-, az etkili. E, etkeni daha az diyeyim. Oralarda ben kadınların erkeklerle karışık olması taraftarı değilim. Sebebi tabii bu herhangi bir kadınlara karşı olduğumuzdan değil. Alakası yok. Arkadaşlar bir özel kuvvettesin. Hatta özel kuvvetçi arkadaşlar çok iyi anlar ne demek istediğimi. Bir aile oluyorsunuz. SWAT takımları da öyle. Full time SWAT'tan bahsediyorum. Bir aile oluyorsunuz. Sabah akşam berabersiniz. Aynı takımdasınız. Arka arkayasınız. Birbirinize bağırıp çağırırsınız. Kavga edersiniz. Emir verirsiniz. Şunu yap, bunu yap dersin. Kimse ağız burun eğmez. Yani öyle bir ortam ki arkadaşlar, E, bir erkek bir kadınla öteki bir erkekle konuştuğu gibi konuşamıyor. İstediğin kadar yakın ol birbirinize. Erkekler bunu çok iyi anlar. Biz erkekler birbirimize nasıl konuşuyoruz kapı arkasında? SWAT takımları da öyle, özel kuvvetler de öyle. Birbirinize o kadar yani şakacısın, ciddi olursun. Çok değişik bir dinamik vardır mental olarak, bağlantı olarak. Bir kadın içinde olduğu zaman onunla ne kadar olsa o kadar o şekilde konuşamıyorsun. Fiziki güç zaten farklı bir kadın yani konu. Çok fiziki kondisyonu iyi olan kadınlar var. Ama kadın dinamiği küçük bir takım içerisinde, yani dağlara çıkıyorsun, oraya biliyorsun, eğitim, eğitim falan. O dinam, o, o, o ekibi değiştiriyor arkadaşlar. Benim tecrübem bu ki eğer siz aynı fikirdeyseniz siz bana söyleyin. O ortamı biraz değiştiriyor. Ve ne kadar itiraz etsek bile cinsellik maalesef e, konu oluyor. Çok gördüm bunu. Zaten umarım kimse itiraz etmez. İtiraz eden arkadaşlar o zaman muhtemelen yaşamamıştır bu konuyu. Ben kadın erkeğin çok yakın olup da bu şekilde olup da e, sorunlar çıkmadığı ortamı görmedim daha. Siz bana söyleyin. Bu askeri polis ortamlarından bahsediyorum. Sizler neler düşünüyorsunuz? Genel olarak cevap yüzde yüz evet. Kadın polisler kesinlikle olmalı ve inanılmaz etkililer, kamuya çok faydalılar. Benim düşüncem bu. Her zaman kadın polislerle beraber e, devriye gezmek, görev yapmak e, isterim ben şahsen. Sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı aşağıya yazın arkadaşlar. Bu videoda herhangi bir edit yok. Cep telefonundan direkt çekiyorum. Tak atıyorum YouTube'a. Umarım beğenirsiniz. İstanbul'dayım şu anda. Ekipmanım yanımda yok. Neyse arkadaşlar, bir videomu daha izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.